Bu haftaki konuğumuz zargana balığı. Haydi zargana balığını tanıyalım. Sargan da denir. Vücut yapısı uzun, uzun bir çenesi olan su üstü balığıdır. Gümüş rengindedir. Genellikle 60 ila 70 santim olurlar. Fakat 1-1,5 metre olanlara da rastlanmaktadır. Ortalama olarak 15 ila 20 yıl yaşarlar. Çaça, hamsi, kıraça gibi küçük balıkları avlayarak beslenirler. Bu balığın en azılı düşmanı ise kılıç balığıdır. Onun arkasından kofana, turna gibi balıklar gelir. Uzun ve ince vücudu ona mükemmel hız yeteneği kazandırır. Zargana balığı düşmanlarından korunmak için su üstünden sıçrayarak kaçar. Üreme dönemi ise ilkbahardan sonbahara kadar olan süredir. En iyi pişirme yöntemi ise tavada olanıdır. Karadeniz, Akdeniz ve özellikle Ege'de bolca bulunur. Fosfor yönünden oldukça zengindir. Avlanmasına gelecek olursak, avlanması su üstünden tekne ya da kamışla sürütme yöntemiyle yapılır. Ağ ile avcılığı da yapılmaktadır. Son zamanlarda göç ederken dalyanların içine girerek yakalandıkları da görülmektedir. Zargana balığının uzun çenesiyle avını yakaladığında bırakmaz. Çünkü ağzında 300'den fazla diş mevcuttur. Bu ince dişlerle avı kavrayarak midesine indirir. Özellikle küçük balıkları seçmektedir. Çok hızlı olduğundan küçük balıklar bu balıktan kaçamazlar. Ahmet ile Balık Günlükleri kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.